Kars Belediyesi tarafından başlatılan ve kısa süre içerisinde kentte yankı bulan kampanyada Güneydoğu'da terörle mücadele eden asker ve polisler için hazırlanan yiyecekler bugün yola çıktı. Başkan Karaçanta, asker ve polisin elbette ki yiyeceklerinin olduğunu ifade ederek amaçlarının onların yanında olduğunu göstermek olduğunu, bu amaçla böyle bir kampanya yaptıklarını vurguladı.
Ee, bizim bu kampanyayı başlatmamızdaki amaç Sur'da, Mardin'de, Silopi'de ve bu bölgenin farklı yerlerinde e, mücadele eden e, kahraman polis ve askerlerimizin yanında olduğumuzu onlara hissettirmekti. Özellikle Karslı annelerimizin, bacılarımızın yapmış olduğu el ürünü yiyecekler, sabah kahvaltısı için işte ketesi, pastası, böreği, yöremize ait bu o, pasta türü şeyler, artı farklı işte yiyecek, ne ararsanız mevcut diyebileceğimiz bir katılımla bize destek verdiler. Bu destek içerisinde hem belediye çalışanlarımız, hem e, Karslı hemşerilerimiz, ayrıca Jandarma Alay Komutanlığı, e, subay, astsubay eşleri kendileri, yine Emniyet Teşkilatımızın polis e, eşleri kendileri e, bu kampanyamıza muhteşem destek verdiler. Onlar da katkıda bulundular ve bugün bu e, toplamış olduğumuz bu e, paketleri ilgili yerlere Emniyet Müdürlüğümüz aracılığıyla da gönderiyoruz.